İle ilgili okullarda din görevlilerinin Diyanet ve Milli Eğitim Bakanlığı protokolü çerçevesinde danışman öğretmen olarak ya da o sıfatta bulunmasına yönelik olarak tepkimizi ortaya koyabilmek için çocuklarımızın geleceğine, kendi geleceğimize, meslek itibarımıza sahip çıkmak ve bunu tüm kamuoyuyla paylaşmak için Eğitim İş ve diğer sendikalarımızla beraber alanda kamuoyuna sesimizi duyurmak istiyoruz. Açıklamamıza destek vermek için aramızda bulunan C H P Genel Başkan Yardımcısı Hasan Efe Uyar, Sivil Toplum Örgütleri ve Sendikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı burada. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz, teşekkür ediyoruz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanımız, bağlı sendikalarımızın genel merkez yöneticileri ve konfederasyon e, bağlı sendikalarımızın yanında da Eğitim İş'in Genel Mali Sekreteri Sayın Hüseyin Selçuk burada. Açıklamamızı kendisi yapacak. Ben mikrofonu ona devrediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Daha, daha kötü ne olabilir ki? Sorusuna her yeni eğitim öğretim döneminde bu kadar da olmaz dedirten iktidar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında bu geleneğini bozmamış, eğitimde geçen yılları dahi mumla aratan bir dönemi ülkeye yaşatmıştır. Sonuna geldiğimiz bu eğitim döneminde gericileştirme ve niteliksleştirme politikaları dozunu arttırmış, bu kuşatmayı bir de ekonomik krizin eğitime yansıması eklenmiştir. Bugün çocuklarımız okullarda musluklardan temiz olmayan suyu içip kantinden bir tost dahi alamazken, kalabalık sınıflara mahkum edilmişken, mesleki eğitim adı altında sermayeyi çocuk işçi olarak sunulurken, ailesi zengin öğrenci ile yoksul öğrenci arasındaki makas daha da açılmışken, eğitim emekçileri açlık sınırında ücretlere mahkum edilmişken, bir milyona yaklaşan atanmayan öğretmen varken, şimdi bir de çocuklarımız eğitim dışı kurumlarda kuracağı itilmeye çalışılmaktadır. Onca skandala rağmen dernek, vakıf maskesi takmış tarikatlar M E P protokolleri aracıyla eğitimde cirit atmaya devam etmektedir. Eğitimdeki bu gericileştirme hamleleri yirmi sekiz Mayıs seçimleri biter bitmez hızlandırılmış. İzmir, Eskişehir başta olmak üzere birçok ilimizde devlet okullarına pedagoji eğitimi almamış din görevlisi gönderilmesi bunun en somut örneği olmuştur.
Seçimden hemen sonra İstanbul'da Bilal Erdoğan'ın yönettiği bilinen TÜGVA'ya iki yüz otuz sekiz okulun tahsis edilmesi, ÇEDES projesi kapsamında yapılan protokolle okullara manevi danışman adı altında imam, müezzin, vaiz, din hizmetleri uzmanı ve Kur'an kursu öğreticisi atanması eğitimde çok başlılığın artacağının da net sinyalini vermiştir. Alanında uzman eğitimciler varken konuyla ilgisi olmayan kişileri ve yapıları eğitim sistemimize sokmak kamu kaynaklarını israf etmektir. Eğitim İş olarak anayasamıza, yasalara ve yönetmeliklere açıkça aykırı, laik ve bilimsel eğitimle taban tabana zıt ÇEDES protokolünü yargıya taşıdık. Bugün de burada ve tüm Türkiye'de eğitim dışı kurumlara, gerici dernek ve vakıflara imzalanan protokollere ve projelere karşı çocukları korumak, vatanı korumaktır anlayışıyla alanlardayız. Tüm yurttaş, yurttaşlarımıza sesleniyoruz. Gelin bu protokole birlikte reddedelim, eğitime, geleceğimiz olan çocuklarımıza sahip çıkalım. Çünkü ÇEDES protokolü hukuksuzdur. Anayasamıza, yasalara ve yönetmeliklere açıkça aykırıdır. Laiklik ve bilimsel eğitimle taban tabana zıttır. Çünkü ÇEDES protokolü tehlikelidir. Eğitim biliminden, pedagojiden bir haber, çocuklarımıza nasıl yaklaşacağını bilinmeyen yetişkinleri okullara sokmak travmatik etkileri de beraberinde getirecektir. ÇEDES protokolü öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin mesleki itibarına hakarettir. Eğitim öğretim emekçilerin işidir. Okul yöneticilerine sesleniyoruz. Okullardaki eğitim faaliyetlerinin yasal çerçevede yürütülmesi sizlerin sorumluluk alanınızdadır. Koltuğunuza değil, onun arkasında asılı olan baş öğretmenin resmine bakın ve bu protokolleri reddedin. Eğitim emekçilerine sesleniyoruz. Sevgili meslektaşlarımız, öğrencilerimiz bizlere baş öğretmenin emanetidir. Onları laiklik karşıtı uygulamalara terk etmeyiniz. Kimsenin sizin dersinizi bölme, gasp etme, sizin dersinizden öğrenci çıkarma hakkı yoktur. Bu tür girişimleri her şeyden önce öğrencileriniz, sonra mesleki itibarınız için reddediniz. Velilerimize sesleniyoruz. Çocuklarınızın eğitim adı altında manen ve fiziken güvencede hissettirmeyecek hiçbir uygulamayı kabul etmek zorunda değilsiniz. Onların geleceği için bu protokolü reddedin.
Bu eğitim öğretim yılı hem mesleki itibarın uğradığı saldırılar hem de alım gücündeki erimeye, erime nedeniyle eğitim emekçisi için karanlık bir dönem olmuştur. Mesleğe hakaret niteliğindeki öğretmenlik meslek kanunu hali hazırda sözleşmeli, ücretli, kadrolu adı altında kategorize edilerek sömürülen öğretmenleri bir kez daha haksız sıfatlarla ayırmıştır. Ayrıca YÖK'ün aldığı kararla eğitim fakültelerinin dışında farklı alanlarda öğrenim gören öğrencilerin pedagojik formasyon eğitimini seçmeli ders olarak almasının önü açılmıştır. Bu yolla hem eğitim, eğitimcilik sıradanlaştırılmaya çalışılmış hem de ataması yapılmayan öğretmenleri bir haksızlık adına daha yapılmıştır. Anayasal bir hak olan güvenceli istihdamın katli olan ücretli ve sözleşmeli öğretmenlik ayıbı sürdürülmüştür. Ekonomik kriz nedeniyle ücretli öğretmenlerin büyük çoğunluğunun aldığı ücretler açlık sınırının çok altında kalmıştır. Eğitim emekçilerinin aldığı ücretler giderek artan hayat pahalılığı nedeniyle ay sonunu getirmeyi bir dahi mümkün kılmayan bir orana düşmüştür. Eğitim emekçileri geçinemez, nefes alamaz, kendilerini işlerine adayamaz hale gelmiştir. Bu böyle gitmez, gidemez. Dünyada baş öğretmen unvanlı bir liderin kurduğu tek ülke olan Türkiye Cumhuriyeti'nde eğitim ve eğitim emekçisi bu kadar değerleştirilemez. Eğitim iş olarak bu arsız kuşatmaya dur demek için bir kez daha harekete geçiyoruz. Yoksulluk sınırının altında olan maaşlarımızın enflasyon karşısında sürekli erimesini protesto etmek için meslek itibarımıza yapılan saldırılara ve hak, hak, haklarımızı gasp etme girişimlerine karşı çıkmak için eğitim sistemimizin üzerine çöken gerici ve piyasacı karanlığa dikkat çekmek için çocuklarımızın eşit ve nitelikli eğitim hakkının gasp edilmesine karşı durmak için eğitim dışı kurumların dernek maskesi takmış tarikatların sistematik olarak eğitime dahil edilme girişimlerine boyun eğmeyeceğimizi göstermek için tüm Türkiye'de alanlardayız. Eğitime ve çocuklarımıza sahip çıkıyoruz, uyarıyoruz. Eğitimin memleketin en birinci meselesi olduğunu hatırlatıyor. Uyarılarımızı dikkate alınmaz ve eğitime dair sorunların çözümü için adım atılmazsa eylemliliğimizin artarak devam edeceğini ilan ediyor. Tüm yurttaşlarımıza da destek vermeye davet ediyoruz. Bu mücadele aydınlanma mücadelesidir. Bu mücadele gelecek mücadelesidir. Bu mücadele hepimizin mücadelesidir.
Hepinize teşekkür ediyorum değerli basın mensupları ve katılımcılar. Yaşasın eğitim iş, yaşasın haklı mücadelemiz diyorum.